Evet arkadaşlar, merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi hayvanlarımız akşam oldu. Daha yeni çarşıdan geldim. Bir besleyelim bakayım bunları. Gel bakayım, gel. Gel. Oy kurban olduklarım. Şu tiplere bakar mısınız ya? Şunlara bakın. Video kalitesi biraz düşük geldi bana ama telefondan kaynaklı herhalde. Şunlara bak, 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 bak. Karşıdalar onlar. Onlar, o horoz bugün gidecek. Büyük ihtimal ya da yarın. Yerine bir ispenç horoz alacağım. Bakalım anlaşabilecekler mi? Şşt, sakin. Siz hiç ekmek elimden yemediniz. Gelin bakayım. Gel. Beta gelir yer. Hadi gel Betam. Gel oğluş gel. Gel. Allah'ım Allah. Nasıl sabitlesek bunu bir yere? <clears throat> Nasıl olacak? Bakın şimdi. Şöyle bir sabitleyebilir miyiz? Sabitledim vallahi. Şimdi atalım ekmekleri. Gel gel, bu tarafa gelin gel. Karşı tarafa da atıyoruz arada bir. Yesinler onlar da. Gel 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 bu tarafa gel. Oo, çekim çok güzel oldu bu arada. <clears throat> İşte zeka ya. <laughs> Çalışıyor kafamız. Hadi bakalım. Alın bakalım, yiyin hadi. Bismillah. Şu karşı tarafa sallıyoruz. Onlar da yesinler. Alın. Aslında birazcık daha yaklaştırsam telefonu inşallah suya düşürmeyiz. Bakalım yapacağım ben şimdi. Bir dakika. Şimdi telefonu. Evet. Ayarladım telefonu. Bekleyin şimdi. Daha yakından çekmeye çalışıyorum şu an. Gel.
Bakalım böyle daha iyi olur. Video kalitesini az daha düzelttim bu arada. 70 diyorum, 780 miydi o? 720 miydi? O çözünürlükteydi. Şimdi 1080 aldım. Aslında tam şöyle daha yakına bir yere alabilseydim daha iyi olabilirdi. Şöyle deneyelim bir de. Heh. Telefon yerlerimiz böyle bundan sonra. Buyursunlar, buyursunlar, buyursunlar. Böyle daha iyi gerçekten de ya. İşte arkadaşlar bu şekilde yemlemelerimizi yapıyoruz bakalım. Burada var var. Babam ördeklere ekmek getirdi. Yesinler bakalım. Gel kızım. Şşt. Çocuk. Burada oldukça video çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Elimizden geldiğince böyle şeyler yapacağım. Karaman'da şimdi bu yorumu yazın bakalım. Karaman'da okuyorum. Yani ne gibi videolar çekeceğim ben size bilmiyorum. Hiçbir şekilde. Çünkü kanalımızı hayvanlar üzerine kurduk. Ben orada farklı bir şey çeksem izlenmelerimiz düşecek, şu bu olacak. Çok saçma saçma şeyler olacak sanırım ama. Şu karşı tarafa tavuğa gönderelim biraz. Sen gel, gel buraya gel. Gel. Heh. Az daha düzelteyim. Gel, gel, gel. Doydunuz değil mi? Bunun arkadaşlar ekmek kırıntılarını şu şekilde göstereceğim birazdan size. Buraya dökeceğiz böyle. İhtiyacı olan hayvanlar falan da buradan yararlansın. Şu şekil aldık. Bu şekil ekmeklere döktüm. Bu şekil. Karınları doydu artık. Çekiliyorlar yavaştan. Şu kümese biraz daha beton dökeceğim. Kuluçka için kullanacağız o kümesi bu arada. Yani yerlerine ben gitmeden hepsini hazır edeceğim. Çünkü büyük ihtimal ben gittikten sonra hayvanlar kuluçkaya yatmaya başlayacaklar. Şunu da atayım şuradan ya. Çok gıcık oluyorum böyle dereyi kirleten eşyalara.
Siz gidin ceket atın buraya. Hava böyle sisli bayağı. Tuhaf bir hava var. Ne çok soğuk ne çok sıcak. İkisinin ortası güzel bir hava. <clears throat> Yarın şu fıstığa bir tane eş getireceğiz bakalım. Çok güzel olduğunu söylediler. Bilmiyorum, bakalım. <laughs> Allah'ım maşallah, gerçekten çok tatlı. Onu vereceğim horozu. Yerine buna bir tane horoz alacağız. Hemen gelir gelmez ilk hayvan değişimimizi de yaparız bu şekilde. Bakalım nasıl olacak. Gelen horozu beğenecek miyim? Orijinal mi değil mi? Bakacağım her şeyine. Hatta isterseniz bir gün benim tavuk üstünde göstertirdim. Fakat benim tavuğun paçaları hava şartlarından ve yaşadığı yerden dolayı biraz kırık. Gene de ben belki ispençlerde hani olması gereken özellikler adlı, yani orijinal ispenç nasıl olmalı adlı bir video çekerim. Böyle bir video yapabiliriz. Bakarız, eğer gelen horoz daha böyle hani yıpranmamışsa onda da gösterebilirim. Eğer güzelse bakalım. Kime göre güzel, bana göre nasıl olacak bilmiyorum. Herkes beslediği hayvana güzel der. Yani görüyorsunuz beni, benim için benim hayvanlarım gözümde bir numara. Bana sorsan şunların üstüne ördek yok. <laughs> Ya tabi vardır ama bunlar hani birinci önceliklerim benim. İşte arkadaşlar böyle. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bu videoyu ben akşam çektiğim için iyi akşamlar dedim ama siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Şöyle göstereyim tekrardan. Ufak bir havuz gene. Traktör tekerleğimiz burada. Bunu ben yarın şuraya bir yere çekerim. İyi olur. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Alttan bir abone olursanız, bir de beğenirseniz like atın, işte bir şeyler yapın. Hadi şu aboneyi 1000 sınırına ulaştıralım artık ya. 700'lerde kaldık. Şunu 1000 yapalım artık. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.